Hepinize merhaba arkadaşlar. Evet, sıkılmadım bu girişi yapmaktan. Bugün Nimbus'cuğumuzu aldık. Şöyle bir el serbest satalım. Çünkü bir süredir zaten oynamıyorum. O yüzden videoda atamıyorum. Hemen bir elimizi ısıtmalık olsun bu. Buy more Cardano vuruşu yap diyor. Adını okuyamadığım diğer arkadaş da bende yazdı. Güzel. Şu an umarım şarkının sesini çok açmamışımdır diye düşünüyorum sadece. Azıcık pasif oynuyorum bilerek. Sıkıntı değil abi. Kaçırabilir. Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun abi? Bunu yapmamalı işte. Hiç beklemiyordum orada arkamdan <laughs> gelip vurmasını ya. Satıyorduk az daha oyunu. Evet. Ee, takip edelim pozisyonları. Pozisyonları takip etmek önemli. Pozisyonları takip ederken mobil kalmak daha da önemli. Şu an hiçbir etkim olmadı, farkındayım. O benim salaklığım, vuramadığım için. Takım biraz bencil gibi sanki. Her topa atlayalım vuralım kafasında gibiler. Ellemiyorum. Gol atabildiğimiz sürece sıkıntı yok. Zorlaya zorlaya ilk trek aktıra girmiş. Bir şeyler yazdı ama <laughs> anlayan varsa bana da açıklasın. O Zio vay alkalfordona falan böyle bir şeyler yaz. Belki dedim bir misklik atarsa.
Vurayım dedim de atmadı. üç kişiyiz zaten, tolere edebilecek birileri var hatamı diye vurmayı denedim. Vur ona, vur ona, vur ona, vur ona lütfen. Bizimkiler vuramadı ama neyse ki rakip de vuramadı. Bugün hiçbirinizin fark etmediği gibi SoloQ oynuyorum. Biraz fiziksel e, hareketler yapıyorum. Bunun için herhangi bir açıklamam yok. Ha, biz iki olmuşuz. Ben bir sıfır sanıyorum durumu ya. Ta o kadar oyunda değilim arkadaşlar. Güzel, ona vurdu. Teşekkürler abi. Kafam karıştı. <laughs> Hem bende dedi hem vuruşu yap dedi. Öbür adam da çıkmayınca bir an bir an korktum. <laughs> Vay canına, vay canına. Ben takım arkadaşıma pas atmaya çalışıyordum. Ama olsundu. O top direkt kaleye gidiyor. Gayet de hızlı gidiyor. Eline sağlık arkadaş. Karşı takımda bot var. Ops. Vurabilirler ona da. Pozisyonu azıcık salalım. Vurdular, güzel.
Minik minik dokunuşlar. Bım. Hanginiz vuracaksınız? Güzel. En azından kararlıyız. Acaba kim vuracak diye beklemediler en azından bir tanesi. Diğerinin gitmeyeceğini bilerek. Ha, çok kötü oynadım lan. <laughs> Abi. Gol atma şansları vardı. Gol atma şansları vardı. Ay. Evet abi bir e, ha, ödülümüz varmış. Alalım hemen. Artık her video klasiği oldu. Bir el kazanıp bir el kaybediyoruz. Bir el kazandığımıza göre mutlu mutlu kaybetmeye gidebiliriz. Şöyle sezonları da görevleri de göstereyim. Sadece burada tamamlanmamış görevler kaldı ki ödülü aldım zaten. Kutuları açtım da hatta. Keşke videoya da çekseydim ama üç tane kutu da videoya çekilmez diye düşünüp şöyle girelim bakalım. Bu arada ulaştığım en yüksek rank şampiyon. Ee, bu, <laughs> bu kadar. Daha fazla yükselemedim henüz. Şöyle burada da görünüyor. Toplam altı yüz yirmi saat. Daha fokus oynamam lazım. Şu an rekabetçideyiz. Acımayacaklar. Hatamızı affetmeyecekler. Bizim herifler bir tık ilginç ama alışacağız, birbirimize alışacağız.
Birazcık birkaç pozisyon sonra alışacağız birbirimize. Tamam, vurdular. Bizim adama çarpmamaya çalıştım. Aa, çok emindim ona vuracağıma ama adam benim üstümden vurdu. Tilt olmamak her zaman bahsettiğim gibi özellikle de solo queue'da çok önemli. Bravo, eline sağlık. Gayet güzel kurtardın. Orada bir uyumsuzluk oldu. İkisi birden vurmaya çalıştılar. Hiç sıkıntı değil. Güzel. Arkadaşların vurmasına müsaade ediyorum. Bilerek geriden izliyorum da bu kötü oldu. Klasik toksikler. Yani takım arkadaşlarımdan şöyle özür dileyeyim. Aynen, takım arkadaşımızın da söylediği gibi don't tilt, we can do it. Tilt olmayın, başarabiliriz bunu. Güzel vuruş, eline sağlık. W Y M ne demek acaba? O açılımlardan bir şeye uydurmaya çalışıyorum da ne olduğunu anlamadım. Güzel, gayet rekabetli bir maç geçiyor. Kafamıza vuruyorlar ama olsun. Helal be çocuk. Kurtaramadılar. Bakalım şansları var mıymış? Bizim çocuk güzel dribble atmış. Tamam, çok fazla bir şansları yokmuş. Aynen, güzel dribble atmış.
Ona dönmemen lazımdı be. Ona düelloya girilecekse benim girmem lazımdı sanırım. Çok kötü atladım. Çok kötü atladım. Golü yeseydik benim hatam olacaktı büyük oranda. Orada çıkıp ıskaladığım için. Ah, son anda kırdım ama engel olamadım. Nitro'yu almayayım adama salayım demiştim. Yapamadım. Hop, çok oğlum ben bugün aşırı kötü oynuyorum ya. Öyle de ıskalamazsın yani. Kalenin içinde beni patlatmaya çalıştı. Neyse, kurtaramadım. Denedim. Denedim, yetişemedim. Evet, top yerine <laughs> bizle oynadılar ortada. Dayının nitrosunu çalalım. Bu önemli. Bizim bizimkiler bizimkiler nerede? Yapmayayım şunu be çocuklar ya. Hani pozisyonum çok kötü kaldı. Ne yapacaklarını anlamış olmama rağmen bir şey yapamadım. Alamadım pozisyonumu. Ah be çocuklar. Kazanabilirdik ya. Neyse, elinize sağlık. Geçmiş olsun diyelim. Klasik bir win bir lose'a devam abi, aynen. Ana menüye dönelim. Bakalım alınacak bir ödülümüz var mıymış? Yokmuş. Ee, elinize sağlık. Elinize sağlık. Umarım izlemekten keyif almışsınızdır. Umarım beğenmişsinizdir. Kendinize iyi bakın. Hadi görüşürüz.